Elhamdülillah, sümme elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meseluhum kemesellezî istevkade nâra. Felemmâ edâet mâ havlehu zeheballahu binûrihim ve terekehum fî zulümâtin lâ yubsirûn. Sadakallahu azim. Kıymetli Müslümanlar, Allahu Teala kitabının baş tarafında bize müminlerden bahsetti, kafirlerden bahsetti. Sıra münafıklara gelince ise onlardan daha fazla bahsetti. Kur'an-ı Kerim direkt bahsetti, bundan önce okumuş olduğumuz ayet-i kerimelerde, bugün ise 17. ayet-i kerimesinde. Meselhum, onların misalleri, kemeseli şuna benzer. Ateş yakan birisinin durumuna benzer. Şimdi burada ayet-i kerimelerin açıklamasına geçmezden önce bir hususu belirtmek istiyorum. Bu okuyacağım ayet-i kerimede Allahu Teala ateşin yakılmasından bahsediyor ve o yakılan ateşle de bize bir şeyler anlatacak. Ancak bu ateşi yakanın kim olduğu ya da kimler olduğu konusunda müfessirler ikiye ayrılmışlar. Bir kısmı diyor ki ateşi yakandan kasıt tekildir ve bundan dolayı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir diyor. Diğer bir kısmı ise kelimenin kendi düzeninden dolayı ateşi yakandan kasıt tekil değil çoğuldur ve bundan da kasıt münafıklardır diyor.
İkisi de Kur'an-ı Kerim'in genişliği içerisinde kabul edilebilir değerlendirmeler. Ancak biz bunlardan birisini tercih ederek zamanımızın azlığından dolayı sizlere ayet-i kerimeyi açıklamak istiyoruz. O da ateşi yakanın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olduğuna göre. Böyle değerlendirecek olursak o zaman ayet-i kerimeyi şöyle okuyacağız. Meseluhum, onların misalleri, örnekleri şuna benzer. Kemeselillezî istevkade nârâ. Bir adam, bir zat, bir ateş yakar. Felemmâ edâet mâ havlehu. Ateş onun etrafını aydınlatmaya başlayınca zeheballahu binurihim, Allah o ateşin etrafındakilerin nurunu giderir. Ve terekehum fî zulümâtin, ve onları karanlıkların içerisinde bırakır. La yubsirun, artık onlar görmez hale gelirler. Allahu Teala örnekle bir şey söylemek istiyor. Ve bu örnekte kullanılan semboller var. Ateş yakan bir adam var. Ateş var. Etrafın aydınlatılması var. İnsanların nurunun giderilmesi var. Ve insanların karanlıkta kalıp artık hiçbir şey görmez bir hale gelmeleri var. Şimdi biz bu sembolleri yerli yerine koyarak olayı anlamaya çalışacağız. Ateş yakan zat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Resulullah Efendimiz öyle bir ateş yapmıştır ki Araplarda ateş yapmak etrafı aydınlatmak manasınadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu yakmış olan ateşle, yakmış olduğu ateşle kendi etrafını aydınlatmıştır. Öyleyse ateş, önce yakanın kendini aydınlatmasına yönelik bir ateştir. Sonrasında ise ateş, yakanın etrafındakileri aydınlatmasına yönelik bir ateştir. O halde bu ateş her halükarda yakmaya yönelik bir ateş olmaktan ziyade aydınlanmaya ve aydınlatmaya yönelik bir ateştir. Tabi bu ateşin etrafında olan insanlar var. Ve ateş etrafını aydınlatınca bu insanlar bu ateşten aydınlatmak yerine bu ateşe gözleri kör olmayı, bu ateşin aydınlığı etrafında bile karanlıkta kalmayı tercih etmelerinden dolayı Zeheballahu binurihim, Allah onların nurunu gidermiş. Dikkat edecek olursanız Allah aydınlığı giderdi ifadesini kullanmıyor. Bunun yerine diyor ki Allah onların nurunu gidermiş. Neden? Çünkü yakılan ateşten dolayı Allah'ın nuru mevcut. Fakat bu nurdan istifade etmedikleri için o nurun etrafında bulunanların nuru giderilmiş. Ve terekehum, ve onları terk etmiş, bırakmış. Fi zulümâtin lâ yubsirûn, karanlıkların içerisinde artık onlar görmezler. Şöyle bir düşünsek, Efendimiz Aleyhisselam'ın döneminde Mekkelilere ve Medinelilere Kur'an gibi bir kitap inmiş. Resulullah Aleyhisselam gibi bir peygamber gönderilmişken onlar bu kitaptan ve bu peygamberden istifade etme yoluna gitmemişler. Bu aydınlıkla aydınlanma ve yollarını aydınlatma tercihinde bulunmamışlar. Bundan dolayı da Allahu Teala kendileri aydınlanma isteği taşımadıkları için onları aydınlatma yoluna gitmemiş ve bunlar aydınlıkların dışında karanlıklarda kalmışlardır. Tabi hemen içimizden şunu diyebiliriz. Vah vah vah, Mekke'deki kafirlere vah, Medine'deki münafıklara vah, Kur'an'dan istifade etmemişler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den de istifade etmemişler, onun nurundan faydalanmamışlar, bu yapılabilecek bir şey mi diye kendi içimizden değerlendirebiliriz. Fakat biz gerek müşrikleri gerek münafıkları kınamak yerine isterseniz bugün kendi kendimize bir bakalım. Bugün acaba durum dünden çok da farklı mı? Bugün de Kur'an gibi aydınlatıcı bir kitap varken ya da bugün de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gibi Kur'an'ı bize anlatanlar varken acaba bizim tavırlarımız hangi yöndedir? Bize ışık saçan Kur'an'ın nurlarından olabildiğince istifade etme şeklinde midir? Yoksa Kur'an'ı bir köşede unutma şeklinde midir? Veya bugün bize Kur'an'ı anlatan insanlar varsa, tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gibi, acaba bugün biz bize Kur'an'ı anlatanların anlattıklarından ne kadar daha fazla istifade ederiz yaklaşımında mıyız? Yani şöyle mi diyoruz? Biri Kur'an okurken ya da biri Kur'an anlatırken dinleyiciler acaba biraz daha anlat, biraz daha oku da ben biraz daha istifade edeyim yaklaşımında mıyız? Yoksa yeter artık şunu bitir de gidip işimize bakalım yaklaşımı içerisinde miyiz?
Acaba hangi yaklaşım içerisindeyiz? Eğer bugün bizler de dünküler gibi bir yaklaşım içerisindeysek, o zaman bugün de bizim özelliklerimizin birçoğu ne yazık ki münafıklara benziyor demektir. Söylemeyi çok fazla istemiyordum ama bir hadis-i şerifi söylemek istiyorum bugün artık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyor ki, müminle münafığın camideki durumu şuna benzer diyor. Müminle münafığın camideki durumu şuna benzer. Mümin camide kendisini denizdeki balık gibi hisseder. Denizden çıkarsam ölürüm diye düşünür. Münafık ise kendisini camide kafesteki kuş gibi hisseder. Bir an önce şuradan çıksam da kurtulsam diye düşünür diyor. O zaman kendi iç alemlerimizi sorgulamalıyız. Ben camide kendimi balık gibi mi hissediyorum, yoksa camide kendimi kafesteki kuş gibi mi hissediyorum diye kendimizi bir sorgulamalıyız. Yoksa dünün münafıklarını sorgulamak ve yargılamak bize zerre kadar bir şey kazandırmayacaktır. Allahu Teala bu aydınlıktan istifade etmeyenlerle ilgili diyor ki summun, onlar sağırdırlar, bukmun, dilsizdirler, umyun, kördürler. Şimdi aydınlık var. Aslında kördürler, aydınlığı görmediler demesi lazımdı Allahu Teala'nın. Demek ki aydınlıktan kasıt Allahu Teala'nın insanlara bildirdiği hakikatten istifade etmek olduğu için Allahu Teala bunların körlüklerinden önce sağırlıklarına işaret ediyor. Diyor ki summun, sağırlar. Neden sağırlar? Dinlemiyorlar. Dinlediklerini duymuyorlar. Duydukları kulaklarından beyinlerine ya da kalplerine gitmiyor. Böyle olunca sağırdan bir farkları yok. Bükmün, dilsizler. Belki dinliyorlar ama dinledikleri, duydukları ve anladıkları hakikati bu defa ifade etmekten çekiniyorlar. Umyun, körler. Kendi önlerindeki hakikati görmüyorlar. Fehum la yerciun. Bir adam sağırsa, bir adam dilsizse, bir adam körse artık siz onu zaten gittiği yoldan da kolay kolay döndüremezsiniz. Söylemişsiniz, olmamış, göstermişsiniz, olmamış, anlatmışsınız, olmamış. O artık kendi yolunda gitmeye devam ediyor. Allahu Teala münafıkların durumunu bu örnekte ateş yakan insanın durumuyla benzeştirdi. Şimdi bir örnek daha veriyor Allahu Teala. Ev ya da onların durumu şuna benzer. Kesayyibin mines semai. Gökten inen kuvvetli bir yağmurun durumuna benzer.
Fihi zulümatun. Ama o yağmurda ya da o yağmurlu günde karanlıklar var, kara bulutlar var. Ve ra'dun, şimşek var. Ve berkun, ve gök gürültüsü var. Şimdi yağmur yağan bir günü gözümüzde canlandıralım. Ortalık kararmış, gökyüzünü kara bulutlar sarmış, şimşekler çakmaya başlamış, gök gürlemiş. Ne bekliyoruz biz? Yağmurun yağmasını bekliyoruz. İşte bugün de iki tane psikoloji var, iki tane anlayış var. Biz Müslümanlar böylesi bir günde göğün kararmasından sevinç duyarız. Şimşeğin çakmasından, göğün gürlemesinden sevinç duyarız. Deriz ki birazdan rahmet yağacak, yağmur yağacak deriz. Müminler bugüne böyle bakarlar. Bugünü karanlıkların, şimşeklerin ve gök gürültülerinin, yağmurun bir habercisi olduğunu düşünür ve olaya böyle bakar, böyle değerlendirirler. Fakat münafıklar bir başka şeye bakarlar. Münafıklar yağacak yağmuru görmezler. Derler ki ortalıkta simsiyah, gökyüzü de kapkaranlık. Bu şimşekler de neyin nesi? Gök niye gürlüyor diye ne yazık ki göğün karanlığına, şimşeğin çakmasına, göğün gürlemesine bakarlar. Peki Allahu Teala bununla ne anlatmak istedi şimdi bize? Muhtemelen şöyledir. Onlar İslam denince akıllarına karanlıklar geliyor. İslam deyince akıllarına göğün gürlemesi, şimşeğin çakması geliyor. Yani onlar rahmetin olumlu tarafına bakmak yerine bu rahmetin beraberinde getirdiği bir takım sıkıntılara gözlerini dikiyorlar. Ve rahmetin beraberinde getirdiği belki kısmen bir takım sıkıntılardan dolayı da neredeyse Allah'ın rahmetini istemiyorlar. O günkü münafıkları anlatmak bugün bize fayda etmez dedik. Biz isterseniz bugünkü münafıkları biraz anlatalım. Kıymetli kardeşlerim, şayet bugün bazı insanlar için İslam denince akıllarına tesettür geliyorsa, İslam denince akıllarına çok evlilik geliyorsa, İslam denince akıllarına kısas geliyorsa, İslam denince akıllarına cihat geliyorsa, o halde bunlar İslam'ın kara bulutlarına, İslam'ın şimşeklerine, İslam'ın gök gürlemesine bakıyorlar, İslam'ın rahmet oluşundan da gözlerini kaçırıyorlar demektir. Bundan dolayıdır ki Tesettüre baktıkları için, çok eşliliğe baktıkları için, cihada baktıkları için, kısasa baktıkları için İslam'ı karanlıkla itham ediyorlar, İslam'ı terörle itham ediyorlar. Buranın altını çizerek bir daha söylemek istiyorum. Bugün halka sorsak desek ki, aydın kim, karanlıkta olan kim desek, herhalde bugünkü bize yüklenilen ister istemez toplulukları kınamak istemiyorum. Bugün bu Müslüman halka yüklenen öyle bir imaj var ki, aydın demek dinden uzak demek. Hatta zaman zaman kullandıkları ifade de şöyledir. Bizi orta çağ karanlığına geri götürmek isteyenler var. Acaba bizi orta çağ karanlığına geri götürmek isteyenler varın kastettiği orta çağ karanlığı nedir? Ama söylemezler. Ne kadar sıkıştırırsanız sıkıştırın söylemezler. Çünkü münafıkların en temel özelliği budur. Söylerlerse siz zaten onların münafık olduğunu, onların aslında inanmadığını anlarsınız. Ama onlar ben de Müslümanım demekle beraber bu defa İslam'ın şüphe uyandırabilecek yönlerine insanların dikkatini çekerek insanları İslam'dan uzaklaştırmaya ve İslam'ı da haşa sanki karanlık bir dinmiş gibi takdim etmeye çalıştıklarını görürsünüz. Olayı bir de şöyle değerlendirebiliriz. Yağmur yeryüzüne yağan İslam'dır. Ama İslam hiçbir zaman güllük gülistanlık olarak gelmemiştir insanlığa. Karanlıklar içerisinde kara bulutların olduğu bir ortamda gelmiştir İslam. Şimşeklerin çaktığı bir ortamda gelmiştir İslam. Şayet yağmur yağacaksa ortalığın kararması kaçınılmazdır. Şayet yağmur yağacaksa göklerin gürlemesi kaçınılmazdır. Şayet yağmur yağacaksa şimşeklerin çakması da kaçınılmazdır. O halde Müslümanlar ne ortalığın kararmasından korkmalıdırlar, ne şimşeklerin çakmasından korkmalıdırlar, ne de göğün gürlemesinden korkmalıdırlar. Ama münafıklar bakın ne yapıyorlar. يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ مِنَ الصَّوَاعِقِ حَذَرَ الْمَوْتِ. Onlar ölüm korkusundan dolayı sanki o gün kendilerine ölüm gelecekmiş gibi parmaklarını kulaklarına tıkıyorlar. Şimdi aslında gözlerini kapadılar demesi lazımdı Allahu Teala'nın. Gözlerini kapadılar demiyor Allahu Teala. Parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Çünkü onlar inen her bir hakikati duymak istemiyorlardı.
Ve bu hakikati duymak istemeyişlerini de ölüm korkusundan dolayı yapıyorlardı. Vallahu muhitun bil kafirin. Ama onlar gökten korkarken, şimşekten korkarken, gök gürültüsünden, göğün karanlığından korkarken esas korkmaları gerekeni unutmuşlardı. Allahu Teala onlara esas korkmaları gerektiğini hatırlatarak diyor ki: Vallahu muhitun bil kafirin. Allah onları çepeçevre kuşatmıştır diyor. Onlar İslam'dan kaçarken Allah'tan kaçamazlar. Gözlerini kapatsalar da Allah'tan kaçamazlar. Kulaklarını tıkasalar da Allah'tan kaçamazlar. Çünkü onları Allahu Teala çepeçevre kuşatmıştır. Öyleyse onların korkması gereken, esas korkması gereken, yağmurun yağdığı gündeki olaylardan ziyade bizzat Allahu Teala'nın kendisi olmalıdır. Allahu Teala devam ediyor. Diyor ki yekâdul berku yahtafu ebsârahum. Onlar şöyle zannederler. Neredeyse bu şimşek gözlerini alıverecek zannederler. Kullama adâ'e lehum meşev fîhî. Şimşeğin aydınlığı ortaya çıkınca, bu bölümü özellikle çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Çünkü özellikle bu bölüm zannedersem daha çok bu çağın hastalığına yönelik bir bölüm. Onlar gökyüzünde çakan şimşeklerin kendi gözlerini neredeyse alacağını hissederler. Böyle bir hisse kapılırlar. Ama kullama edâ'e lehum meşev fîhî. Bu gökyüzünde çakan şimşeklerin oluşturduğu aydınlıklar ortaya çıktığında hemen bu aydınlıklarda yürürler. Ve izâ ezlama aleyhim kâmû, kendilerinin üzerine karanlık çöktüğünde ise kâmû, oldukları yerde kalırlar. Peki bu ne demek? Bunu biz nasıl yorumlayacağız? Şöyle yorumlayabiliriz. Münafıklar nimet ve ganimet zamanında müminlerle birlikte hareket ederler, yol alırlar. Ama münafıklar şayet bu yolda bir sıkıntı hissettikleri yerde de dururlar. Bedir'de durdukları gibi dururlar. Fatih'in birçok yerinde durdukları gibi dururlar. Onların İslam anlayışları kendilerini tehlikeye sokmayacak derecede yaşanılacak bir hayattır. Burayı bir daha tekrar ediyorum. Bunlar şöyle bir İslam kabul ederler. Onların İslam anlayışı Rahatlık zamanında yerine getirilebilecek bir şey ama kendilerine sıkıntı ve zarar verebileceği yerde durulması gereken bir din olarak telakki ederler. Bunun içindir ki rahatlık ortamında İslam'ın emirleri kendilerini tehlikeye sokmayacaksa yerine getirirler. Namazlarını kılarlar. Çünkü namaz onlara tehlike getirmez. Ama namazın tehlike getireceğini bilirlerse namazlarını da terk ederler. Şayet namaz onları işinden alıkoyacak diye düşünürlerse namazlarını terk ederler. Namaz onları mevkilerinden aşağı indirecek diye düşünürlerse namazlarını terk ederler. Namazdan dolayı eziyet göreceklerini hissederlerse namazlarını da terk ederler. Ama normal bir halde namazlarını kılarlar. Hatta bizzat imamın arkasında kılarlar, ilk safta kılarlar. Oruçlarını tutarlar, zekatlarını verirler, haclarına giderler. Ne zaman ki inandıkları İslam'dan dolayı kendilerine bir sıkıntı geleceği hissine kapılırlar, işte o anda yeryüzünde çakılır kalırlar. Siz onları bir adım öteye attıramazsınız. İşte bunlar münafıkların özellikleridir. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ diyor ki Allahu Teala, şayet Allah dileseydi لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ, onların işitmelerini de giderirdi, görmelerini de giderirdi. Ama Allahu Teala, dikkat edin, ne duymayanın kulağını sağır ediyor, ne de görmeyenin gözünü kör ediyor. Diyor ki Allahu Teala, dün görmemiş olabilirsin, bugün gör istersen. Bugün görmemiş olabilirsin, yarın gör, yarın duy diye Allahu Teala her insana ömrünün sonuna kadar görmesini, duymasını ve söylemesini sağlayacak bir mühlet veriyor. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Şüphesiz ki Allah da her şeye kadirdir. Bu iki örneği iki şeye benzeterek hutbemi bitirmek istiyorum. Dikkat edecek olursanız Allahu Teala münafıklara iki örnekten bahsetti. Birinde ateşi örnek verdi, diğerinde yağmuru örnek verdi. Bu İslam'ın iki yönüne işarettir. İslam'ın bir cehennem yönü vardır. Bir de İslam'ın cennet yönü vardır. İslam'ın bir müjde yönü vardır. İslam'ın bir de inzar yönü vardır. Allah'ın elçisi ateşi yakarak insanlara bu ateşten kaçınmaları gerektiğini, aksine Allah'ın nuruna dönmeleri gerektiğini söylemiştir. Ya da Allah'ın elçisi bu ateşi yakarak, bu ateşin Allah'ın ateşi olduğunu, Allah'ın nuru olduğunu, Allah'ın nuruna doğru koşmaları gerektiğini söylemiştir. Tasavvufta aşka pervane olmak vardır.
Allah'ın ateşine pervane olmak, pervanenin aşkıyla yanmak vardır. Eskiden çıralara gelirlerdi. Şimdi lambalara geliyorlar. Küçücük küçücük varlıklar. Bunlar bir bakarsınız ki ışık nerede, onlar oradalar. Hatta kendilerini o kadar ışığa yakın hale getirirler ki bazıları ışığa yapışır ve ölürler. Müslümanlar da böyledir. Nerede bir Allah'ın ışığı, Allah'ın nuru varsa Müslüman onun peşindedir. Gerekirse o ateşte yanmak bile olsa Müslüman hiçbir zaman hiçbir şekilde tıpkı o küçücük pervaneler gibi kendisini Allah'ın nurundan, Allah'ın ateşinden, daha doğrusu Allah'ın aşkından geri plana itmeyecektir. Kıymetli kardeşlerim, bu ayetler, okumuş olduğumuz ayetler hep münafıklardan bahsetti. Ama sizden bir ricam var. Bu bir şeytanın oyunu. Biz genelde münafık deyince hep zihnimiz başka birilerine yönleniyor. Bunu yapmayalım. Özellikle hiçbir kimseyi ama hiçbir kimseyi şahsen münafık diye itham etmeyelim. Biz kendi kendimize bakalım. Zaten Allah-u Teala dikkat edecek olursanız hiçbir tane isim vermiyor. Allah-u Teala bize şunu söylüyor. Diyor ki sen kendine bak. Şu münafıkların özelliği sende var mı yok mu? Sen kendine bak diyor. Rabbim bize hakkıyla mümin olmayı nasip etsin. Peygamberin yaktığı nurdan, peygamberin yaktığı ateşten istifade etmeyi, Allah'ın Kur'an'ının anlatıldığı yerlerde Allah-u Teala'nın Kur'an'ını usanmadan dinlemeyi nasip etsin bize. Gökyüzünün karanlıklarına rağmen, gökyüzünde çakan şimşeklere rağmen, düşen yıldırımlara rağmen, göğün gürlemelerine rağmen, rahmetin peşinde olmayı, rahmeti arzu etmeyi ve Allah'ın rahmetiyle rahmetlenmeyi bize nasip etsin. Amin.